Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Biliyorsunuz son dönemde akıllı telefonların yanına en çok alınan iki farklı cihaz var. Birisi kablosuz kulaklık oluyor. Bize çok öneri istiyorsunuz. Onların listelerini de yapıyoruz. Bu yüzden takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer yandan akıllı saatleri soruyorsunuz. Özellikle iOS'te de çalışsın, sizin telefonunuzda çalışsın, birçok özelliği olsun istiyorsanız Huawei bu noktada mükemmel bir iş başarmış. Önümüzde Huawei Watch Buds var ve Huawei Watch Buds hem akıllı saati hem kulaklıkları tek bir cihazın içerisinde bulundurarak ikisi bir arada bir hibrit formül çıkarmış. İsterseniz gelin Watch Buds'ın detaylarına bakalım. Huawei Watch Buds tasarımsal olarak çıkardığınızda bildiğiniz saat. Kalınlığıyla, tasarımıyla, arkadaki kayışıyla tamamıyla bildiğiniz saat formundaki, hatta direkt boyutlarını da söyleyeyim. kırk yedi milimetrelik uzunluğu, kırk yedi buçuk milimetrelik eni ve on beş milimetrelik de birazcık kalınlığı var. Bu kalınlığının sebebi ise alttaki tuşta gizli. Alttaki tuşa bastığınızda içinden kulaklıklar çıkıyor. Bunun için burada çok hafif bir kalınlık yapılmış. Ama gerçekten mükemmel bir durumda ve içerisinden hemen iki adet böyle ince yapıdaki kulaklığı çıkartıp saati bu şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz. Bu bence gerçekten önemli çünkü çantanızda, cebinizde kulaklık için ayrı bir yer kaplaması, saatiniz zaten kolunuzda ama işte cevap gelecek vesaire o aşamaları tamamıyla ortadan kaldıran bir form olmuş. Bu açıdan gerçekten çok çok memnun kaldığımı söylemek istiyorum. Bu formun detaylarına geleceğim ama ilk başta hemen şöyle mıknatısla tutturayım ki çok rahat tutuyor. Kapattım. Saatin bir detaylarından bahsedelim. HarmonyOS işletim sistemi ile beraber geliyor ve yaklaşık altmış altı buçuk gram ağırlığında kayışla beraber, yani altmış yedi altmış sekiz olsun hadi, altmış sekiz olarak kabul edebiliriz. E, bu açıdan baktığımızda birçok saate göre çok ağır değil, gayet yeterli bir seviyede bir cihazdan bahsediyoruz. Önünde bir virgül kırk üç inçlik AMOLED bir ekran var. dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı piksel çözünürlük, üç yüz yirmi altı P P I değer veriyor bizlere. Ve yine sağa kaydırarak kalp atış hızını, günlük bütün ritimlerinizi, müzik kontrollerini, hava durumunu ve arama kaydını da buradan direkt görebiliyorsunuz. Aynı zamanda ay konumunu bizlere söylüyor. Sol tarafa geçtiğinizde ise temel bulunduğunuz konum, hava durumu ve müzik kontrollerini yapabiliyorsunuz. Yukarıya kaydırdığınızda bildirimleri görebilir. Yukarıdan aşağı kaydırdığınızda da yine rahatsız etmeyin, ekranı açık bulundurma, alarm ayarlama, cihazımı bul, ayarlar ve gürültü engellemeyi ayarlayabileceğiniz bir kısım var. Bu kulaklık için geçerli. Sağ tarafındaki düğmeye ya da kurma koluna baktığımızda bu sefer hareket ettirmiyor. Yani yukarıdan aşağıdan çevirdiğinizde Menü hareketi yapmıyor ama desenine baktığımızda detaylarda çıkar mı bilmiyorum ama paslanmaz çelik bir kasaya sahip olduğunu söyleyelim. Buraya bastığınızda zaten HarmonyOS'te tanımlı olduğumuz menü çıkıyor. Buradan bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Tabii ki uygulama desteği de var. Yani ekstradan uygulama yükleyebilir. A P K'da kurabilirsiniz. Buradan bütün her şeyini yapabilmeniz mümkün ve tabii ki takip noktasında her şeyi bizlere sağlayabilen bir yapıda. Yani uyku takibi, kalp atışı, S P O iki, e, stres ölçümü gibi her şeyi sizlere buradan yapabilme kabiliyetine sahip. Ama burayı açtığınızda ise dediğim gibi içerisinden iki tane tabii ki kulaklık çıkıyor. Ve kulaklıklara baktığımızda birazcık böyle kurşun gibi görünen yapıdalar ve gerçekten çok çok küçükler ve sadece dört gram ağırlığında her biri. Bu gerçekten önemli. Boyutlarına baktığımızda yirmi bir virgül sekiz milimetrelik uzunluğu ve diğer taraflarında kare bir formu var. Yani daha doğrusu dikdörtgen prizma dediğimiz bir formda ve on virgül üç milimetrelik kalınlığı var. Hemen şöyle kulağınıza taktığınızda şu şekilde görünüyor ve bağlandığında hemen o, e, Huawei'nin dıt dıt sesini duymaktasınız. Rahatlıkla da kullanabileceğiniz bir yapıda olduğunu söyleyelim ve takıp her şeyini kullanabiliyorsunuz. Bu önemli bir avantaj olduğunu söyleyelim. Kutu içeriğinden S ve L boy pedler de çıkıyor. Varsayılan olarak M çıkıyor. Ben L'ye çevirdim ve şu anda kendi sesimi gerçekten sadece içten duyuyormuş gibiyim. Yani pasif gürültü engellemesi de e, gayet başarılı. Ama bir diğer yandan isterseniz e, saatin içerisinde o yukarıdaki gürültü engelleme tuşuna basarak aktif gürültü engellemesini de açabilirsiniz. Bir diğer yandan tabii ki kulağınıza dokunarak şu anda mesela gürültü engellemeyi kapattım ve tekrar açtığım şekilde bir ayar oluyor. Çünkü kulaklığın üzerinde dokunabileceğiniz bir düzgünce bir alan kalmadığı için kulağınıza, yani kulak memenizin olduğu yere ya da ya şu tarafa diyeyim daha doğrusu, ya da üst tarafına vurduğunuzda da o titreşimi fark ederek sizin e, bütün işlevlerini yapmasını sağlıyor. Zaten iki kere ya da üç kere basarak yapıyorsunuz. İki kere yapma, şarkıyı başlatma, durdurma, gelen aramayı kabul etme. Üç kere bastığınızda da e, dediğim gibi gürültü engelleme sistemini ayarlamaktan geçiyor. Tabii ki dilerseniz bunu Huawei sağlık uygulaması üzerinden de ayarlayabiliyorsunuz. Huawei sağlığa ayrıca geleceğim ama gerçekten ses kalitesine de bas ayarına da çok iyi bir şekilde sevdim. Pro modeller kadar değil. Pro modellerin oradaki sürücü yerleri çok daha geniş tabii ki. Ama S E modelleri, Lite modelleri gibi ya da ana seri modeller gibi Huawei'nin kulaklığı FreeBuds ailesinde ona çok benzer bir ses deneyimini bizlere sağlamayı başarıyor. Bunu gerçekten fazlasıyla sevdim. Dikkat ettiğinizde sağ sol yazmadığını göreceksiniz ve korktuğunuz noktalardan biri de tahminimce e ben bunu yanlış takarsam ki bakın sağdan çıkardım, sola takıyorum, soldan çıkardım, sağa takıyorum ve bunu bu arada Dört taraftan da tutuyor yani mıknatısı. Düzgün takmak için uğraşmanıza gerekmiyor. Sadece kulak uçları aşağıya bakacak şekilde taktığınızda, kapattığınız anda oluyor. Şu an fark ettiğiniz gibi sağı sola, solu sağa taktım. Ve ben kulaklıkları yine aynı şekilde, yani ters bir şekilde yaptığımda kafamı biraz eğdiğimde hemen kendini sağ sol olarak tekrar eşlemiş oluyor. Bu sayede hani aa mono ses var bunda o zaman diye düşünmeyin, stereo ses var. Siz kafanızı eğip kaldırdığınızda kulaklıkları taktıktan sonra eğer ters takmışsanız hemen sağ taraftaki olan kulaklığa sağı, sol taraftaki olan kulaklığa da solu desteğini hemen verebiliyor. Bu gerçekten önemli bir artısı burada ve yapay zeka ile beraber gerçekten düzgün bir şekilde çalışıyor. Merak ettiğiniz noktalardan biri ses kalitesi ve mikrofon kalitesi olacaktır. Bu da gerçekten ses kalitesi dediğim gibi Pro modeller kadar olmasa da e, FreeBuds dört, FreeBuds üç i modelleri, S E modelleri kadar iyi bir değerlendirme, iyi bir ses ayrımı ve basları iyi bir şekilde ayarlama verebiliyor ki yine Huawei Health uygulaması üzerinden varsayılan basları güçlü vesaire e, equalizer ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu arkadaşa mükemmel çalıştığını söyleyeyim. Mikrofon kalitesini de beraber görelim.
Şu anda sesimi Huawei Watch Buds'ın içerisindeki dahili kulaklıklarından duyuyorsunuz. Odamdayım, sessiz bir ortamdayım ama normal masa başında çalışırken sesinin bu şekilde karşıya rahatlıkla iletilmiş olacak.
Gördüğünüz gibi yine bir kulaklık takıyor ise ama özellikle bu kulak içi formundaki, yani bu mikrofon olmayan kulaklıklardan daha iyi bir şekilde deneyim sağladığını söyleyelim. Gürültü engellemesi de yine Pro modelleri kadar değil. Yani ben özellikle otobüste, metrobüste giderken bir müzik dinlediğimde çok hafif metrobüsün o motor sesini duyabiliyorum ama etraftaki gürültüyü çok iyi bir şekilde kesiyor. Normalde yürürken, evde dururken falan açtığınızda ise gerçekten iyi bir deneyim sağladığını söylemek istiyorum Watch Buds için. Ve kulaklıkları buraya taktığınızda size en büyük avantajı işte kulaklıkları ayrıca aramak, şarjı bitti mi bilmem ne oldu mu düşünmeden ayarlayabiliyorsunuz. Saat tarafına geldiğimizde yine Huawei Health uygulaması üzerinden buradaki saat arayüzlerini değiştirebilir, ekstradan uygulama yükleyebilir, App Gallery'den uygulama güncellemelerini de yapabilirsiniz ve işte dediğim gibi uyku, sağlık, stres, S P O iki ya da nabız takiplerini yine oradan yapabilir. Günlük olarak ne gibi değişimler olduğunu görebiliyorsunuz. Sürekli yapabiliyor. Edecekseniz bu sefer içerisinde kulaklık da varsa kulaklıklar ne kadar kullanılabiliyor? Bir diğer yandan saat bu sefer ne kadar gidiyor? Artık bir gündür diye düşünebilirsiniz. Baktığımızda gürültü engelleme açıkken üç saatlik müzik çalma, iki saatlik arama, yani telefon görüşmesi, hem mikrofon hem kulaklığı aynı anda kullanma şeyi veriyor ve bu birazcık kısa gelebilir ama bu formdaki bir şey için bence gayet yeterli. Saatin kendisi de üç güne varan bir pil ömrüne sahip. Ben kendim kullandığımda üç günü çıkardım. Sadece sabah ve akşamları işte işe gidip gelirken Kulaklığı kullandım. Bunun dışında normal formunda saatin bütün her şeyi açık, bildirimler vesaire geliyor. Her şeyi görebileceğim bir formda kullandığımda üç günü rahatlıkla çıkartabildim. Sadece burada Huawei saatleri içerisinde evet en az pil ömrüne sahip bir durumda oluyor ama içerisinde hem saat hem kulaklık olduğunu düşünürsek bu gerçekten önemli. Kulaklıklarda I P elli dört sertifikası var. Saatte bir sertifika yok bu mekanizmalı yapı olduğu için. Ama şöyle kapalıyken hani elinizi yıkamakta vesaire sorun yok ama duşa ya da havuza bu saatle girmeyiniz. Çünkü zaten elinizi yıkarken bile birazcık fazla suda tutarsanız burayı açtığınızda burada çok hafif bir su geldiğini görüyorsunuz ki saat hemen uyarıyor zaten. Güç bağlantısı kesildi. Orada su algılandı. Lütfen orayı kurulayın diye hemen bir peçeteyle kurulamanız gerekiyor. Saat kapağını tam kapatmadığınızda da zaten kendisi bu şekilde uyarmış oluyor. E, kapattığınızdan emin olun diye. Ben Huawei Nova on Pro ile beraber kullandım. Sorunsuz kullandım. Xiaomi on iki Pro ile kullandım. Hatta hala onunla kullanmaya devam ediyorum. Sorunsuz bir şekilde kullanıyorsunuz. Bütün özellikleri açık. Bir diğer yandan iPhone kullanıcıları da Huawei Health'i indirerek birçok özelliğini orada rahatlıkla kullanabilir. Yani bütün akıllı telefonlarla rahatlıkla çalıştığını söyleyelim. Kablosuz şarj oluyor. Zaten kulaklığı içerisinde kendisi şarj ettiği için sadece sizi saati şarj etmeniz yeterli olduğunu görüyorsunuz ve bazı saat arayüzlerinde kulaklıkları şarjını da buradan görebiliyorsunuz. E, birçoğunda yok ama birçoğunu Huawei'ye ekleyecektir diye düşünüyorum. Tabii ki bir diğer yandan e, telefonda da bu eklemeyi yapıyorsunuz. Eşlerken bu sefer iki cihaz eşlemeniz gerekiyor. İlk eşlemede kulaklıkları, sonraki eşlemede saate eşliyor ve merak edeceğiniz şeylerden biri, ben telefon görüşmesini saat üzerinden mi yapıyorum? Yani kulaklık saate bağlanıyor, saat mi telefona bağlanıyor? Hayır, kulaklıkların kendisi de telefona bağlandığı için görüşmeyi direkt oradan yapıyorsunuz ve bu yüzden üzerinde mikrofon ve hoparlör yok tabii ki. Yani saatin kendisi üzerinden görüşme yapamıyorsunuz çünkü içerisinde kulaklık var. Böyle bir gereksinim olmadığını da söyleyelim. Tavsiye edilen satış fiyatı Huawei'nin kendi e, mağazasında on bin T L olarak belirlenmiş. İçerisinde Huawei akıllı tartı üç ve Watch serisi bir şarj cihazı daha hediye ediliyor. Böyle bir sistem yapılmış. Evet, fiyatı yüksek ama iyi bir saat artı iyi bir kulaklık aldığınızda on bin T L'ye geçeceğini düşünürsek birçok insanın çok hoşuna gidecektir. Çünkü kulaklığı kaybettim, aman şarjı bitti vesaire derdi olmadan saatinizde sürekli bunları kullanabilmeniz avantajına sizleri sağlıyor. Ve üç gün boyunca olması yine Huawei saatlerini kenara bırakırsak piyasadaki her saatten hala daha uzun bir süreyi vermiş oluyor. Gerçekten ben keyifle kullandım ama Ersin abi çok merak ediyordu. Çünkü o söylediğim durumda örneğin o sürekli e, spora gidiyor. Spora giderken kulaklığını şarj ettiğini, etmediğini fark ediyor. Şarjının bittiğini ya da unutup spora gittiği durumlar oluyor. Bu saati kullanırken öyle bir derdi tabii ki olmayacak diyelim. Peki sizler Huawei Watch Buds hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin düşünceleriniz de bu noktada gerçekten önemli. Ben gerçekten fazlasıyla sevdim. Çok keyifli bir kullanım oldu. Olur da Ersin abi bırakırsa direkt bu saate tekrar geçerim ve keyifle kullanırım diye düşünüyorum. Sizlerin de yorumları ve soruları önemli. Benim atladığım bir şey varsa yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.